Ali Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize merhabalar.
Herkese merhabalar.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Topla buluşan Giggs. Ashley Young. Cleverly. Kanada uzun bir top. Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı. Şimdi gördü ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak. Selçuk İnan. Şimdi Felipe Melo. Pato topla ilerliyor. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. İleri oynadı. Cristiano Ronaldo. Attı şutu. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz. Maça gerçekten çok hızlı başladılar. Bol pozisyonlu ve heyecanlı bir maç olacak gibi.
Ara pası. Vidic. Atak devam ediyor. Ryan Giggs topla buluştu. Topla buluşan Carrick. Araya bir pas tehlike yaratır. Topla buluşan Felipe Melo. Pato. Giggs. Topla buluşan Cristiano Ronaldo. İkinci pozisyon.
Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. %100 gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Manchester United 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Harika bir gol ama orada pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu atması gerçekten takdir edilmeli. Maçı resmen yaşıyor. Müthiş bir konsantrasyon. Golle başladı mücadele. İlk 15 dakikayı geride bıraktık. Selçuk İnan. Şimdi Felipe Melo. Ceza sahasına yaptı ortayı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Van Persie. Hummels pasın geçmesine izin vermedi. Şimdi Van Persie. Felipe Melo. Gökhan Zan. Şimdi Cleverly. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Şimdi Pato. Tehlike devam ediyor. Kaleye bakıyor. Bir şut. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu, hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Selçuk İnan bir asisti var mücadelede. Selçuk İnan. Şimdi Felipe Melo. Pas istemişti, şimdi aldı. Ashley Young. Hızlı geldiler rakip alana. Gol pozisyonu. Şut pozisyonu. Neredeyse ilk 30 dakika bitmek üzere. Destek bekledi. Etkili bir pas. Attı şutu.
Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Offside yok, kaleye baktı. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Giggs. Pas için boşluk arıyor. Bayrak kalkmadı, offside yok. Selçuk İnan. Drogba. Şut direkten döndü. Direkte patladı şutu. Kaçtı gol, vuruşu dışarıda. Valencia. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Manchester United free kullanacak. Şimdi ortaladı. Felipe Melo. Pato. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Şut pozisyonu. Mücadelede eşitlik devam ediyor ve saatlerimiz ilk yarıda son 5 dakikanın kaldığını gösteriyor. Van Persie. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Şimdi Felipe Melo. Van Persie. Pası Chicharito'ya. Hummels. Selçuk İnan. Ashley Young. Giggs. Van Persie. Van Persie. Van Persie. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı 1-1 berabere sona erdi. Maçın tüm heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Maçın ikinci devresi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Etrafına bakıyor. Pas geçmedi. Forvet hattına doğru uzattı pası. Pası aldı. Gökhan Zan ve Melo. Selçuk İnan. Aradan bir pas düşüncesi. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Ashley Young. Topla ilerliyor. Topa hamle yaptı ancak rakibi bir müdahale oldu ve serbest vuruş kullanılacak.
Bu serbest vuruş gol olursa maçın kırılma noktası olur.
Kaleyi düşündü. Ceza sahasını ortaladı. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. İleri oynadı. Şimdi Felipe Melo. Cleverly. Cristiano Ronaldo. Orta şansı. Araya girdi ve kazandı topu. Ve Van Persie. Pası Chicharito'ya.
Müthiş pas.
Şimdi Giggs. Van Persie. Cristiano Ronaldo topla süratli. Savunmanın arasına pas düşündü. Pas isabetsiz. Öne doğru uzun bir pas. Kötü ama mantıklı bir vuruş. Uzaklaştırıldı top. Felipe Melo. Gol pozisyonunda. Kaybetti topu. Ashley Young. Cleverly.
Ama kaptılar topu. Faul. Manchester United free kullanacak. Orta! Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Giggs. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Ashley Young. Carrick. Vidic. Cleverley. Pası aldı. Tek başına gidiyor. Presi görünce geri oynadı. Şut pozisyonu. Kaleye bir vuruş. Pası Chicharito'ya. Yardımcının bir uyarısı var ve evet offside. Atak devam ediyor. Ve Drogba. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Selçuk İnan. Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Ceza sahasını ortaladı. Sert bir kafa. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta. Bir orta. Van Persie. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Pato etrafına bakıyor. Harika bir pas kaleye bakıyor. Şut pozisyonu. Affetmedi ve gol, gol, gol. Müthiş bir geri dönüş. Kopmadılar maçtan ve atılan bu golle maça ortak oldular. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar.
Maçın bitimine çok az bir süre kaldı. Carrick topla buluştu. Şimdi Van Persie. Sürpriz bir vuruş geldi ama sonuç gelmedi. Selçuk İnan. Olağanüstü bir ara pas attı. İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler. Bitti mi? Evet. Canlı yayınımızı burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Sizlere sesimizin ulaşmasında